Süreklilik nedir? İngilizcesi continuity. Bir fonksiyonun sürekli olması demek, koordinat düzlemi üzerinde düşündüğümüzde, burası x eksenimiz olsun, burası y eksenimiz olsun. Bir fonksiyonun grafiğini kalemi kaldırmadan çizebildiğimiz her noktada süreklidir. Şu şekilde bir fonksiyon çizdiğimizde, fonksiyonun grafiğinde herhangi bir şekilde hareketinde kesilmeye uğraması durumunda, yani kalemi kaldırmamıza neden olan bir nokta süreksizlik noktasıdır. Yani fonksiyonun hareketine aynı şekilde devam etmesine verilmiş bir isimdir. Şimdi süreklilik kalem kaldırmadan çizimin yapılabilmesiyle ilgili olduğunu söyledik. Peki ne zaman süreksizlik ortaya çıkar? Yani süreklilik bozulur. Çizim yaparken bir süreksizlik örneği yapalım. İçi boş bir noktayla karşılaşın. Bu mesela bir süreksizliktir. Çizim yaparken kalemle buraya geldiğimizde devam edebilmek için kalemi kaldırmamız gerekir ki sürekli olarak çizim yaptığımız hareketimizi bozuyoruz. Yani yan tarafa koyup oradan çizime devam etmemiz gerekiyor. Bu bir süreksizlik noktasıdır. Veya gelir fonksiyon düpedüz kopar. Şu şekilde devam eder. Bu da bir süreksizlik noktasıdır. Çizimi yaparken buraya geldiğimizde durup çizime devam edebilmek için kalemi kaldırıp buraya koyup buradan devam etmemiz gerekir. Burası da bir süreksizlik. Veya şöyle tanımsızlıklardan kaynaklı süreksizliklerimiz vardır. Şimdi süreksizlikler ne zaman gerçekleşir kavramından da konuşacağız. Kalemle çizimi yapıyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Burada bu yukarıya doğru gidiyor. Ama grafiğin devamı aşağıdan sonra devam ediyor. Bu çizime devam edebilmek için kalemi buradan kaldırıp aşağıya getirip aşağıdan çizime devam etmemiz gerekiyor. Bu noktada bir süreksizlik noktasıdır. Süreksizlikler bizim çizim hareketimizi kalemi kaldırarak bozan noktalardır. Kalemi kaldırıp ve diğer tarafa koyup çizimimize devam ederiz. Şimdi süreksizlik ne zaman meydana gelir? Bunu da konuşup bu giriş videomuzu noktalayıp arkasından bunları incelemeye başlayacağım. Süreksizlik İki temel durumda söz konusudur. Bir fonksiyonun tanımsız olduğu noktalarda, tanımsızlıklarda, bunlar tartışmasız, süreksiz noktalardır. Bir tanımsızlıkta kalemi kesinlikle kaldırmak zorundayız. Tartışmasız süreksiz noktalardır. İkinci süreksizliğin gerçekleştiği yer ise parçalı fonksiyonların parçalanma noktasıdır. Parçalanma noktası. Bir parçalı fonksiyon çizersek 2x eksi 1, x büyük 2, x kare artı 1, x küçük eşit 2. Bu parçalı fonksiyon iki noktasında parçalanmış. Parçalı fonksiyonların parçalanma noktası kesin olarak süreksizlik noktası değildir. Süreksiz olabilir. Süreksizlik, yani bizim bir çizimde kalemi kaldırmamıza neden olan süreksizlik iki durumda söz konusu olabiliyor. Bundan sonraki videolarımızda bunu inceleyeceğiz zaten. Tanımsızlıklarda ve parçalı fonksiyonların parçalanma noktasında süreksizlik meydana gelmektedir. Bu şekilde süreklilik nedir videomuzu burada noktalıyoruz.